Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Evet, önceki videomuzda uzmanı geçmeye çalıştık. Çalıştık çalıştık. Bir türlü geçemedik şu uzmanı ya. Bir daha içinden geçeceğiz.
İçinden geçeceğiz.
Yok, çok büyük konuşmayalım.
Aynen.
Arkadaşlar asla hiçbir konuda hiç büyük konuşmayın arkadaşlar. Hiçbir konuda.
Herkes bir yerde tutsun.
Tamam, ben burayı tuttum.
Ben de burayı.
Tamam, ben orayı tutamıyorum. Aha, şuradan gideyim.
Nereden geldi?
Balkondayım. Araba sesleri gelirse özür dilerim. Balkon daha ölmeden. Rahat kalsın. Lan. Ne oldu oğlum? Oha. Video yüklersem o yine gözükürse görürsün abi ne olduğunu. Çok değişik bir şey oldu. Sen onu al kral. Ben kasayı koruyamam.
Orası.
Beni hemen hallediyorlar. Sana altın kalkıp gelene kadar saldıralım.
Onu ben alayım.
Hadi arkadaşlar. Bunu hallederiz. Ne abi? Ben bizim yere kadar gidip gelelim.
Gidelim halledeceğim.
Ha? Lan vuruyor vuruyor vuruyor. Kasaya vuruyor. Kasaya vuruyor. Kasaya vurmayın. Ne oldu? Aa, öldüm. Of. Abi bize oyun karakter vermiyor ya. Abi o...
Onu ben alayım. Dur bekle. Ben YouTube'a yazacağım mesela.
Ses o sessiz.
Uzmanlar
Evet, bizde de şöyle karakterler var da hiçbir işe yaramıyor işte. Senin profilini göstereyim. Kral profili de böyle. Ve bizim aramızda en çok savaşçısı olan şeyin
Ko katil.
Pro katilinin profili 39 savaşçısı var. Şöyle. Savaşçı.
Hadi abi bir daha deneyelim. Ben bu sefer bu mu alsam?
Ben bu aldım.
Yok. Ben bir Rico alacağım ya. Hadi pro katil gel artık gel. Ya deneyeceğiz hadi. Gel hadi gel.
Benim burada aksesuar var.
Hadi ama pro katil.
Jesse Pam 8 bit.
Jess'i mi alayım ben?
Jesse Pam 8 bit.
Broken beyond Brawl.
Pem yok bizde.
Bende var. Nasıl?
Pam pam.
He.
<laughs> Pam.
Pam 8 bit bir tek yok yani değil mi?
Pardon. We can do this. Yanlış anlamış.
8 bit Ali mi yok ya?
Yok. Abi işte oyun karakter vermiyor. Neyse böyle deneyelim hadi. Gel.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ali varsa alsın.
Sen 8 bit alsana.
Evet.
Let's go, go, go!
Ali bana güç, Ali tamam gücü almadı o zaman annem verdi.
Tamam sen al. Bu sefer var ya hepimizin kasayı koruması gerek.
Bu
Kasaya bir öfke attın mı çok güzel. İnternet GG. Kasaya değmeyecek bu. Hiçbiri vuramayacak kasaya bak. %100 de kalacak bu kasa.
Battle station!
Vurmayın lan.
Player one, battle station!
Lan geliyor lan. Geliyor lan. GG olmayalım mı?
Player one, get ready!
Kasamız hasar yemez. Aha hayır. Bak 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 bak.
Player one, get ready!
Allah az kalsın lan. Allah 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 Allah. Çok iyi gidiyor.
Alabilirsiniz bunu.
Şey koy buraya. Ult. Bak bu çok kötü oldu. Ultiyi getir. Tamam hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam ben sonunda çok yaparım. Hayır. Abi 8 bitle çok iyi oluyor. Çok iyi oluyor. Bir de şuraya şey atalım. Yavrucuk atalım. Hayırlı uğurlu olsun. Oh be sonunda.
Usta mı? What?
Ha?
Çılgın?
Nereye gittin?
Oha ben ustayı da geçtim şu an. Çılgındayım merak
Hadi, çağırdım tekrar. Tamam bu üçlü muhteşem olduk.
İçinden geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.
Çünkü
Çılgınla geçelim.
hadi bakalım. Senin ulti çok işe yarıyor senin ulti.
Altı kişi. Altı kişi. Ama nasıl? Boss'un nasıl da içinden geç?
Evet arkadaşlar. Ya şu an birazcık Burak atına bırak. Ali. Birazcık Burak'a bırak da o ultiyi atabilsin. Abi senin şu ultiyi bir atabilsen çok güzel olacak da. Hı hı. Tam da kasanın oraya mı?
Hadi gel.
Tam kasanın buraya. Çok güzel. Bunun bir süresi yok değil mi? Tamam. Ben buradayım.
Hatta sen burada kalacak mısın?
Hı hı. Tamam gel.
18 mermi, 18 mermi, 108 mermi, 108 mermi, ben ultiyi dağıtmıyorum. Oha sen çok kuru. Sen 5 sal. Oha orası
Ay robot.
Tamam,
Yok hayır. Aha. Oha biz ölüyoruz. Abi adamlar çok. Ay ben de Pem olsa sağlık atacağım da direkt.
Aynen. Oğlum savaşçı olun.
Evet hadi büyük kutu lan. Hadi lan ne olur sana bak. Jeton katlayıcı al da kendin kullan sen. Allah Allah ya. Şunu deneyeyim mi?
The mystery of history.
Ha?
Ben bunu deneyeyim mi?
Watch out, here I come.
Colt alayım ben Burak.
Don't mess with Jack. We can do this.
Burak bir cevap versene.
Let's go. El Primo is here.
Yıldız savaşı alsana.
Get ready.
Sen ne önermişsin Ali? Sen Ali'ye ne önerdin?
Daryl.
Daryl.
Daryl. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Abi aslında demin iyiydik ya.
El Primo!
Usta da bayağı ustaymış.
Şimdi usta.
Arkadaşlar sizler için daha güzel videolar atmaya çalışacağız. Bak Pro Katil sen burayı koru. Sen çok iyi korursun bak. Ben ölümüne dalıyorum abi. Pro Katil sen burayı koru. Tamam. Kral Arthur yani Ali hazır ol. Şimdi boss'a gideceğiz de bence bu taraftan gidelim. Olabilir oradan olur. Selamun aleyküm işler kardeşim. Uçmam gerekti. Ama ben uzaktan sıkamıyorum işte. Aa öldüm ya. Hadi. Hadi. Geliyorum 3-2. 1 yani 3-2 derken. Aman aman.
Aa, geberdim.
Hemen hemen üstüne atladım da daha çok canı var. Hayırlı uğurlu olsun. Allah. Allah sen de bu abi. <laughs> Tamam. Ustayı da geçeriz. Şşt, şey yapalım mı? Baksana be.
Yerine geçelim mi?
Hadi bir tur daha oynayalım, ondan sonra da vedalaşalım. Yine değiştirsek mi biz ya?
Bence bu çok zor olacak ama.
Abi bayağı zor olacak.
Arkadaşlar elimizden geldiği kadar sizlere çok iyi videolar atmaya çalışıyorum. Şunu kapatacağım ya şu. Hani şey falan atıyoruz ya. Rozetleri kapatacağım ben. Ne bileyim. Şu anlık şimdilik ya. Efendim.
Primo Punch!
<laughs> 3 kişilik oyun.
3 kişilik oynadım.
Aa PUBG indirirsen gel. Abi internet, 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 internet. Bak donuyor bak. Ay dondum. Bağlantım kesildi. Bağlantım koptu. Bağlantı koptu abi. Abi nasıl ya? Hadi abi. Bir dakika. Arkadaşlar bağlantı olmuştu. Oo. Robot gelmiş de gidiyor bile. Aa, ben de GG oldum. Abi oyun çok dondu ya. Abi internet yine kopacak.
Face the Fury! Primo! Primo, me muero!
Aa hayır ya. Hayır hayır. Hadi lan. Oğlum birimiz doğsun. Hadi hadi. Ya abi 13 saniye. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadarlık olsun.
Bir dahaki videoda da çılgına geçeriz.
Bir dahaki videoda da aynen çılgını geçeriz.
Primo!
Görüşmek üzere, hoşçakalın.